Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, değerli öğretmenlerim, sevgili öğrencilerim. Memleket mekteplerinin açılışı ve Atatürk'ün başöğretmenliği kabul tarihi olan yirmi dört Kasım günü bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Öğretmenler Günü olarak kutlanmaktadır. Kartal Bozkuş yönetiminde İstiklal Marşı'nın okunması, kapanış. Çelengini sunacaklardır, arz ederim. Sizleri Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete